En içten çabalarınıza rağmen bazen evren arzularınızı gerçekleştirme çabalarınızla uyumlu olmuyor gibi hissediyor musunuz? Çoğu zaman adımlarınızı dikkatle takip etseniz bile istekleriniz gerçekleşmez ve bu da yaklaşımınızı sorgulamanıza neden olur. Ancak bu durumun gizli bir gerçeği var. Evren en derin arzularımızın tezahürünü bize vermeden sonsuz bilgeliğiyle bizi bir dizi testten geçirir. Eğer hayatınızı dönüştürmek ve arzularınızı gerçekleştirmek için kendinizi manyetize etmeye hazırsanız bu video tam size göre. Tezahürün ardındaki derin mekaniği anlamanıza yardımcı olmak için bilim ve maneviyatı güzel bir şekilde harmanladık. Evet, evren arzularımızı gerçekleştirmeden önce bizi sık sık test eder ve bu da keşfetmeye değer bir kavramdır. Bu olguyu tam olarak kavrayabilmek için öncelikle evrenin enerji titreşimleri ve frekanslar aracılığıyla nasıl işlediğini anlamanız gerekir. Düşüncelerimiz ve duygularımız da dahil olmak üzere etrafımızdaki her şey belirli frekanslarda rezonansa giren enerji yayar. Arzularımızı bilinçli olarak tezahür ettirdiğimizde aslında evrene titreşimsel sinyaller göndermiş oluruz. Bu yüzden öncelikle her şeyin en temel düzeyde enerji olduğunu kabul etmeliyiz. Bu sadece soyut bir kavram değil, kuantum fiziği tarafından desteklenen bilimsel bir gerçektir. Gerçekliğin küçük yapı taşları olan kuantum parçacıkları, fiziksel dünyaya ilişkin geleneksel anlayışımıza meydan okuyan davranışlar sergiler. Bu parçacıklar sürekli hareket halindedir ve farklı frekanslarda titreşir. Şimdi bu titreşimlerin hayatınızda nasıl bir ilişkisi olduğundan bahsedelim. Düşünceleriniz ve duygularınız, hatta fiziksel bedeniniz bile kendi frekanslarını yayar. Düşünceleriniz olumlu, sevgi dolu ve arzularınızla uyumlu olduğunda yüksek bir frekansta titreşirler. İşte o zaman evrenin ahenkli ritmiyle senkronize olursunuz. Benzer şekilde korku ve şüphe gibi olumsuz düşünceler de hayatınızın senfonisinde uyumsuz notalar gibi düşük titreşimler yayar. Yani bu durumdayken evrenin doğal akışıyla uyum içinde olmanız mümkün değildir. Bu kozmik dansta sadece pasif bir gözlemci değilsiniz, aktif bir katılımcısınız. Düşünceleriniz ve duygularınız evrene sinyaller gönderen ve benzer frekansları çeken akort noktaları gibidir. Bu çekim yasasının özüdür. Sürekli olarak belirli bir arzuya ve niyete odaklandığınızda bir rezonans yaratırsınız. Titreşimlerinizi tezahür ettirmek istediğiniz şeyle hizaladığınızda evren sizin lehinize çalışmaya başlar. Ama unutmayın, evren bilgedir. Arzu ettiğiniz şeyin gerçek yolunuz ve amacınızla uyum içinde olduğundan emin olmak ister. İşte bu noktada testler ve zorluklar devreye girer.
Bu testler titreşiminize ince ayar yapmak ve bağlılığınızı güçlendirmek için bir fırsattır. Bu zorluklarla olumlu bir tutumla ve arzularınıza olan sarsılmaz inancınızla yüzleşip üstesinden geldiğinizde aslında kendinizi daha yüksek bir frekansa ayarlamış olursunuz. Evrene istediğiniz şeye hazır olduğunuzu göstermiş olursunuz. Evren sadece uzak bir güç değildir. Enerjilerinize, düşüncelerinize ve duygularınıza yanıt veren yolculuğunuzun karmaşık bir parçasıdır. Bu dinamik etkileşimin daha fazla farkına vardıkça gerçekliğinizi yaratma gücünü de kazanırsınız. Evren, arzularınızı gerçeğe dönüştürmeden önce genellikle size bazı testler sunar. Bu testler, tezahür yolculuğunuzun büyük tasarımında çeşitli amaçlara hizmet eder. İlk testimiz, arzularımıza olan bağlılığımız ve inancımızın kontrolüdür. Bir şeyi istediğimizi söylemek kolaydır ama onu başarabileceğimize gerçekten inanıyor muyuz? Evren sık sık inancımızı sarsabilecek zorluklar çıkararak kararlılığımızı test eder. Bu engeller niyetlerinizi ve daha da önemlisi arzularınızı tezahür ettirme konusundaki kararlılığınızı sorgulamanızı sağlar. Bağlılığımız ve inancımız her şeyin üzerine inşa edildiği temeldir. Hayallerimizin inşasındaki ilk tuğla gibidir. Yani olay şu ki sık sık bir şey istediğimizi söyleriz ama bunun mümkün olduğuna gerçekten inanıyor muyuz? Evren, iç dünyamızın keskin bir gözlemcisidir ve istediğimiz şey konusunda gerçekten ciddi olup olmadığımızı görmek için bağlılığımızı test eder. Bu test genellikle zorluklar ve engeller şeklinde karşımıza çıkar. Gördüğümüz gibi zorluklarla karşılaştığımızda niyetimizi sorgulamamız gayet doğaldır. Hayallerimizin peşinden gitmeye değip değmeyeceğini ya da vazgeçip mevcut durumla yetinmemiz gerekip gerekmediğini merak edebiliriz. İşte burada bağlılığımız devreye giriyor. Bunu ne kadar çok istiyorsunuz? Arzularınıza giden yoldaki fırtınalara ve aksiliklere katlanmaya istekli misiniz? Yoksa şüphe rüzgarlarıyla savrulacak mısınız? Evren kararlılığınızı ölçmek için sizi test ediyor. Bu, kararlılığınızın kozmik bir turnusol testi gibidir. İşte bu uzun soluklu musunuz yoksa hızlı çözümler ve anlık tatminler mi arıyorsunuz? İşte işin güzelliği burada. Zorluklar karşısında bile sarsılmaz bir bağlılık gösterdiğinizde evrene net bir sinyal göndermiş olursunuz. Kozmosa istediğim şeye inanıyorum ve bunun gerçekleşmesi için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım demiş olursunuz. İşte sihrin gerçekleştiği yer burasıdır. İnançlarınıza sımsıkı sarıldıkça ve arzularınıza tüm kalbinizle bağlandıkça düşüncelerinizi ve duygularınızı niyetlerinizle hizalamaya başlayacaksınız. Titreşimleriniz daha uyumlu hale gelecek ve tezahür ettirmek istediğiniz şeyin frekansıyla rezonansa gireceksiniz. Evren bilgeliğiyle bu hizalanmayı fark edecek. Bağlılığınızı anlayacak ve sizin lehinize komplolar kurmaya başlayacak. Arzularınızı destekleyen fırsatlar, kaynaklar ve insanlar hayatınızda belirmeye başlayacak.
İkinci test duygusal ustalıkla ilgilidir. Duygularımız güçlü enerji kaynaklarıdır. Mutlu, sevgi ve şükran duyguları içindeyken yüksek frekanslı titreşimler yayarız. Ancak sıkıntı ve hayal kırıklığı yaşadığımızda titreşimlerimiz önemli ölçüde düşer. Yani evren zorlu durumlara nasıl tepki verdiğimizi gözlemleyerek bizi test eder. Zorluklar karşısında olumlu titreşimlerimizi koruyabiliyor muyuz? Duygusal ustalık, istediğiniz hayatı yaratmanın kalbinde yer alır. Bu sadece olumlu düşünceler düşünmekle ilgili değildir. Duygularınızı gerçekten anlamak ve onu yönetmekle ilgilidir. Tezahür sürecinde duygular gerçekliğinizin boya fırçaları gibidir. Deneyimlerinizi renklendirir ve şekillendirir. Evren de bunun farkındadır. Neşe ve sevgi minnettarlık halinde olduğunuzda duygusal frekansınız yükselir. Sanki kozmosa canlı ve uyumlu bir sinyal gönderiyor gibisinizdir. Evren, etrafınızdaki dünya kaotik görünse bile olumlu duygusal durumları sürdürme yeteneğinizi test ediyor. Bunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklamama izin verin. Duygular güçlü bir enerji biçimidir. Korku, şüphe veya hayal kırıklığı içinde olduğunuzda duygusal titreşimleriniz önemli ölçüde düşer. Bu evrenin senfonisinde uyumsuz bir nota çalmak gibidir. Evren duygusal durumunuza dikkat eder çünkü bu arzularınızla hizalanmanın bir göstergesidir. Olumsuz duyguların baskın olmasına izin verirseniz evrene karşılık sinyalleri göndermiş olursunuz ve bu da tezahür yolculuğunuzu yavaşlatabilir. Hatta raydan bile çıkartabilir. Duygusal ustalığa ulaşmanın güçlü bir yolu meditasyon ve farkındalıktır. Bu uygulamalar duygularınızı onlar tarafından tüketilmeden gözlemlemenize yardımcı olur. Olumsuz bir duyguyu kabul edebilir, geçmesine izin verebilir ve ardından daha olumlu duygulara odaklanmayı seçebilirsiniz. Minnettarlık duygusal ustalığın bir diğer temel bileşenidir. Minnettarlıkla dolu bir kalp geliştirdiğinizde duygusal frekansınızı yükseltirsiniz. Şimdiki anın güzelliğini ve arzularınıza doğru yaptığınız yolculuğu takdir etmeye başlarsınız. Evren sizi zorlamak için test etmeye çalışmıyor, sizi duygusal durumunuzu yükseltmeye davet ediyor. Zorluklar karşısında bile olumlu bir duygusal frekansı koruyabilirseniz, arzularınızda aynı hizaya gelen deneyimler ve fırsatlar için bir mıknatıs haline gelirsiniz. Üçüncü test hizalanma ile ilgilidir. Arzularımızla gerçekten uyumlu muyuz? İnsanlar çoğu zaman gerçek amaçları ya da değerleriyle uyumlu olmayan şeyleri arzulayabilir. Evren bize yüzeyde cazip görünen fakat gerçek yolumuzdan saptıran fırsatlar sunarak bizi test edebilir. Bu testler arzularımızı yeniden değerlendirmemiz ve onları yüksek benliğimizle hizalamamız için tasarlanmıştır. Hizalanma, arzularımızla evrenin büyük tasarımı arasındaki dansın gerçekten şekillendiği yerdir.
Bu arzu ettiğiniz şeyin yüksek amacınızla uyum içinde olup olmadığını değerlendirmeniz için sizi zorlayan bir testtir. Niyetler ve arzular belirlediğimizde bunlar evrene gönderdiğimiz enerjik işaretler gibidir. Ancak evren bilgeliğiyle istediğimiz şeyin otantik benliğimizle ve ruhumuzun yolculuğunun uyum içinde olduğundan emin olmak ister. Hizalama testi sizi arzularınız ve temel değerleriniz arasındaki uyumlu değerlendirmeye davet eder. Bu, tezahür ettirdiğimiz şeyin ruhumuzun amacıyla rezonansa girip girmediğini ve büyümemize ve evrimimize katkı bulunup bulunmadığını kendimize sormakla ilgilidir. Arzularınız yüksek amacınızla uyumlu olduğunda evren size inanılmaz bir destekte karşılık verir. Sanki kozmik dişliler sizin lehinize dönmeye başlar ve her şey zahmetsizce yerine oturur. Bu testi geçmek için derinlemesine iç gözlem yapmalısınız. İçsel benliğinize bağlantı kurmak için zaman ayırın ve sizin için gerçekten neyin önemli olduğunu ayırt edin. Kendinize arzularınızın sizin iyiliğinize hizmet edip etmediğini ve dünyaya olumlu bir katkıda bulunup bulunmadığını sorun. Evren arzularınızı engellemeye çalışmıyor, sizi ruhunuzun amacıyla uyumlu bir yaşama doğru yönlendirmeye çalışıyor. Niyetlerinizi yüksek çağrınızla hizaladığınızda kozmosla birlikte bir yaratıcı haline gelirsiniz. Dördüncü ve son test sabır ve azim testidir. Evren her zaman kendi zaman çizelgesinde işler ve bizim anlık arzularımızla senkronize olması gerekmez. Enerjilerin ve niyetlerin birbirine karıştığı ve bazen gerçeğe dönüşmesinin biraz daha uzun sürdüğü kozmik bir laboratuvar gibidir. İşte burada dördüncü test devreye girer, sabır ve sebat testi. Evren bizi bazen istediğimizden daha uzun süre bekleterek sabrımızı sınar. Bu bekleyiş, niyetlerimizi düzeltmemiz, enerjimizi artırmamız ve sarsılmaz bağlılığımızı göstermemiz için bir fırsattır. Tezahür yolculuğu söz konusu olduğunda sabır ve sebat, geçici arzuları gerçek dönüşümlerden ayıran erdemlerdir. Bu zaman çizelgesi ne olursa olsun arzularınızı tezahür ettirme konusundaki bağlılığınız ve kararlılığınız için nazik ama derin bir testtir. Şunu bir düşünün, niyetlerinizi belirlediniz, enerjilerinizi hizaladınız ve hatta önceki testleri başarıyla geçtiniz. Şimdi evrenin arzularınızın tezahür etmesi için mükemmel koşulları düzenlemesini beklemelisiniz. Sabır testi size şunu sorar, sonuçları hemen görmeseniz bile bu sürece güvenmeye istekli misiniz? Dış dünya hiçbir değişim belirtisi göstermese bile arzularınızın vizyonunu korumaya istekli misiniz? Sabır tembellik anlamına gelmez. Hayalleriniz için bir gebelik dönemi olabileceğini anlayarak ilham verici eylemlerde bulunmaya devam etmek anlamına gelir. Evrenin perde arkasında arzularınızı gerçekleştirmek için çalıştığına inanmaktır. Öte yandan azim, hedeflerinize olan sarsılmaz bağlılığınızdır.
Engeller ortaya çıktığında bile yola devam etmektir. Sebat, tezahür yolculuğundaki kaçınılmaz zorlukların ve aksiliklerin üstesinden gelmenizi sağlayan erdemdir. Evren arzularınızı sadece geçici hevesler değil, gerçek, içten arzular olduğundan emin olmak için sabrınızı ve azminizi sınar. Bu arzularınızın gerçeğe dönüşmesi için gerekli çabayı göstermeye ve enerjiyi sürdürmeye istekli olup olmadığınızı belirleme meselesidir. Bu bekleme süresi boyunca niyetlerinizi daha da rafine edebilir, enerjilerinize ince ayar yapabilir ve duygusal uyumunuzu derinleştirebilirsiniz. İşte gerçek dönüşüm burada gerçekleşir. Bu bir içsel büyüme ve öz denetim sürecidir. Ve işin güzelliği de buradadır. Sabır ve sebat gösterdiğinizde evren bunu fark eder. Arzularınıza olan sarsılmaz bağlılığınızı ve adanmışlığınızı fark eder. Sadece anlık tatminler peşinde olmadığınızı, hayallerinize zaman ve enerji yatırımı yapmaya istekli olduğunuzu fark eder. Peki bu testleri nasıl başarıyla geçip arzularımızı etkili bir şekilde tezahür ettirebiliriz? Her şey zihniniz ve kalbinizde başlar. Arzularınıza sarsılmaz bir inanç besleyin. Duygularınızı en yüksek frekanslarla hizalayın. Niyetlerinizin gerçek amacınızla uyum içinde olduğundan emin olun ve evrenin sihrini ortaya çıkarmasını beklerken sabır ve sebat gösterin. Düşünceleriniz, duygularınız, bağlılığınız ve kararlılığınız gerçekliğinizi yaratan araçlardır. Bu öğretilerin sizin yolculuğunuzda nasıl örtüştüğünü düşünmek için sizi bir dakikanızı ayırmaya davet ediyorum. Sınavları kabul etmeye ve gerçekliğinizin bilinçli bir ortak yaratıcısı olmaya hazır mısınız? Ayrıca küçük bir ricam var. Bu videoda bir değer bulduysanız, içinizde bir şeyleri harekete geçirdiyse abone olmanızı, beğen düğmesine basmanızı ve bu dönüşümsel içgörülerden yararlanabilecek başkalarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. Bu inanılmaz kendini keşfetme ve tezahür ettirme yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yolunuz sarsılmaz inanç, uyumlu duygular, amaçlı arzular, sabır ve azimle dolsun. Gerçekliğinizi yaratmaya ve geliştirmeye devam edin ve evrenle güzel dansınızı kucaklamaya devam edin. Aklınızın gücü sizinle olsun.